Herkese merhaba arkadaşlar, ben Wortman, nasılsınız? İnşallah çok çok iyisiniz. Ben gayet iyiyim. Arkadaşlar bugün sizlerle Project Slayers'ın ilk bölümünü çekiyoruz. Blox Fruit'te arkadaşlar yapacak hiçbir şey kalmadı. Ben de bayağıdır video çekmiyorum. O yüzden video çekmemi istiyordunuz. Burada size bilmek istediğiniz şeyleri öğretebilirim. Hile scriptlerini öğretebilirim. Nasıl daha rahat kasılır? Nerede farm yapılır? Genel olarak oyundaki çoğu şey var. Mesela diyelim ki en değerli şapka bile var ya arkadaşlar. Ama sadece Mugen Trail'deki Akaza Makaza Emma pantolonundan falan iki tane çıkarttım da Akaza Makaza yok. Arkadaşlar böyle bu video asıl amacı siz Project Slayers'da neler öğrenmek istiyorsunuz? Hangi şeyleri yapamıyorsunuz? Size göstermeye çalışacağım arkadaşlar ben de. Şu an yanıyorum çünkü kafamda şeyin şapkası var. Şöyle girelim içeri. Gördüğünüz gibi. Bu ilk bölüm olsun. Yani tanıtım gibi bir şey olsun. Hile öğrenmek istiyorsanız burada en iyi scriptleri göstermemi istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz ya da mesela bu ikinci dövüş stili nasıl alınır? Akaza'nın dövüş stili nasıl alınır? Onu göstermemi istiyorsanız yorumlarda belirtin. Metal site nasıl yapılır? En iyi ırk ne? Rank sistemi. Onları göstermemi istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.